Aleyküm selam. Ben bin gece falan 5023.
Bu ne?
Arkadaşlar bak şimdi bak bugün ne oynuyoruz? Zaten anlamışsınızdır. Tabii ki de zamanının 99 gece. Ben 2 gün falan kaldım. Bu oynamadı zaten. Ben de çok oynamayı bilmiyoruz. Kolay bir oyun mu bilmiyorum. Hadi gel ağaç keseceğiz şimdi. Eski baltayla birazcık ağaç keseceğiz.
Hı. Hadi odun.
Oyun yüklenmiyor, kusura bakmayın orada. Niye kırılmıyor lan bu?
Abi.
He.
Kırıl hadi hadi hadi.
Her şeyi al.
Aa tavşan. Tavşanı kesip yiyeceğim.
Nereden orada? Ne yapıyorsun?
Odunum var. Odun.
Bak.
Hı.
Evet, odunu buraya koy. Evet.
Sen git tavşanı ye. Ben bir sürü odun toplayacağım.
Oğlum odun nasıl koyuluyor lan? Böyle mi?
Balta kırılır mı?
Kırılır herhalde. Bilmiyorum. Bence balta kırılmaz.
Ben bilmiyorum yani. Kırılır mı?
Saruhan hemen koy biraz. Hemen gel koy. Ben koymuyorum çünkü.
Ben bir sürü buldum.
Koş. Koşmak yaptın değil mi sen de? Saruhan öleceğiz. Ama koyulmuyor. Oyun çok bozuk. Mağaza. He doğru.
Ben biraz tavşan öldüreceğim.
Mağazayı açtı mı ben? Anlamadım.
Mağazayı açınca
Seni var ya.
Tavşan kesmek istiyorum. Aha.
Bak hiç çocukları alamayacaksın, tamam mı? Özür dilerim.
Aha. Ben tavşan öldü.
Özür dilerim.
Tavşan yapabilirim.
Ama hayır, bir ateşimizi şey yapalım. Çocuk bulmayacağız, hemen ateş. Ateş kes.
Ateşe atacağım ben tavşanı.
Evet, ateş atmam lazım burada. Yemeğine kendi ateşi.
Aa, ateşi. İşte
Hadi sonra bak biraz da ateşi büyütelim. Ay, ateşi büyütmemiz lazım.
yedim.
Ateşi birazcık büyüteceğiz çünkü.
Ben yedim bunları.
Lan oğlum bak niye atıyorsun abi?
Ha, bu yemek zorunda.
Bak geyiği benzer canavarı gördüğün zaman hiçbir şey yapma. Öldürür seni. Yani hiçbir şey yapma değil de.
Biliyorum zaten ben onu.
Aman kaçan ikinci seviye.
Ben onunla birbirine kavga ediyorum.
Tam bir 5. Oha lan. Oha lan ondan mı var? Heh.
Bilmiyorum ben.
Arkadaşlar bak Brainrot Challenge'ı çekebiliriz de başka hesabımda olmam lazım. Çünkü bu hesabımda çok iyi şeylerim var. Biraz fotoğraf falan. Ben gece yaklaşıyor. Gece yaklaştığı zaman çıkma, tamam mı?
Ben yüzeceğim.
O çemberden çıkma gece olduğu zaman. O ateşin yanında kal.
Ben gece olana kadar yüzeceğim. Gece olunca ben
Ya Saran bak iyi şeyler oğlum, bak bir şeyler yap. Bak ha gece oldu.
daha gece oldu. Ben oturacağım.
Ateşi. Ya onları hiç yapma.
Ya, ne yaptın oğlum?
Ateş bize ulaş.
Aa, başlarım ağrıdı.
Birinci gün. Şurada kalk. Şu beyaz yere gel şimdi.
Ben kendimi mi kapatmışım?
Ben gideceğim bir şeye.
Dostlar yapacağım. Aa, bu daireden ayrılar. Değil mi?
Acaba öldürür mü bizi? Sen git bir şey topla hemen. Hemen toplamamız lazım.
Bilgisayar var mı?
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Git topla oğlum işte. Gece olunca daireden çıkmamız lazım. Çıkmamız lazım. Gel. Gel gel gel. İkinci gün devam etmeden. Sen de biraz git. Çok oldu hemen. İyiyim bu arada.
Bizi doğru bayağı mı?
Yaklaşabilir. Ben bilmiyorum valla. Onu hiç oynamadım. Yani hiç oynamadım. Bir kere falan oynamışım var yani. Ay ay Van Gölü, ay Van Gölü canavarı yoktu değil mi ya? Yok ya. Yine oğlan. Yine oğlan sen dinosun. Abi gelişelim oğlum. Her şeyimizi geliştirelim.
Aha sabah oldu.
Ay git. Şimdi ateşi 5-6 seviye falan yapacağız. Oo, bir sürü seviye yapacağız oğlum ateşimizi. Ya tüccar geldi. Tavşan ayağı. Tavşan, tamam tavşan kes.
Aa, ben bir ev buldum.
Tavşan kes. Aa tamam oraya gir. Tamam git koş oğlum, gitme gitme oraya gitme. Gitme, kurt var. Kurt var.
Ben evi buldum. Ben evi buldum.
El feneri iyi bir iyi balta bence. Baltam oldu. Yeppi.
Ben evi buldum.
Ha, iyi bir tane baltam oldu. Gel lan öldüreceğim ben ha.
Ben evi buldum.
Oğlum aslında benim bir şey öldü. Yemeğe bak. Yam yam. Abi, kule.
Sandık buldum.
Aç onu aç.
Baktım.
İyi şey çıkar.
Sandık.
Oğlum al çok iyi oğlum.
Sandık. Ne vardı sandığı?
Oo, bir sürü el feneri var.
Sandık.
Taran gel, iki tane el feneri alalım ben. Bir tanesi sana bir tanesi bana.
Dur tamam dur. Bekle. Bir tane ev değil. Aha su.
Koşuyorsun değil mi sen?
Nerede su?
Taran kaç. Vallahi kaç.
Su. Su. Aa, buraya kar yağmış.
Sen bir tane kule görüyorsan hemen gel yanıma. Lan hemen koş. Taran koş. Ateşi yerli. Ateşi yerli koş. Koş ateşi yerli. Allah'ını seviyorsan öleceğiz yoksa.
Bakayım yemek. Yemek var.
Oğlum ateş gözüküyor ya. Bak bir şey istedi gerizekalı yine. Kurt kürkü.
Kule.
Bende kurt kürkü falan yok bu arada.
Burada kule var. Kule.
Sanki tavşan kes biraz. Tavşan kes onu at, ateşe at.
Kurt buldum. Etrafta yandan fazla kurt var. Burada da şey var.
Yedim lan yanlışlıkla herhalde. Ay. Gel lan gel. Gel ben sana yemek vereceğim biraz. Senin yanında var.
Zaten
Kurt kürkü. Tamam. Bir tane kurt kürkü. Tamam gece yaklaşıyor.
tane
Keten her şey kestiren tamam. Tamam gel sonra gel sen gel.
Tahtaları koyacağım.
Ateş yerle. Biraz iki tane yemek var. İkisini de ye.
Korkuyorum.
Evet, iyi bir tane baltam var. Bunlar her şeyi kesebilirim. 3, 4, 5.
Çünkü ben odun aha, kurt sürüsü.
Aşağı görürsen direkt hemen yerine kal. Var ya.
Ne?
Ne oluyor lan? İki tane yemek var. Aç sen gel ye. Gel bunları ye. Gel lan gel. Bak.
Benim
Yok mu? Bir tane de ben yiyeyim oğlum. Dur bir.
Tamam.
Ver. Pişmiş mi?
Arkadaş
Yani bu az. Bu zaman açayım yeme bu arada şey.
ya mesela ben kesmek istiyorum.
Gerizekalı. Bir falan mı lazım? Tamam koyacağım bir daha.
Ben sabah olunca ben evleri gezeceğim. Çünkü güzel şeyler çıkıyor. Vida falan çıktı.
Ana çok kaç tane?
Şimdi bir tane vida çıktı. Bir tane edeceğim.
Tamam onu gel koy şuraya. Şekeri koy gel buraya koy.
Bulamadım vidayı. Alamadım.
Hayır. Altıma.
O evi, ama o evi biliyorum. Nerede olduğunu. Sabah olunca görüşürüz. Oldu sandık odası çuval çıktı.
Tabii oldu.
İsmi iyi çuval.
Oha iyi lan kaç tane alabiliyorsun?
O
Mükemmel lan. Ben ama baltayı seçtim.
sandıktan Suyu. Suyda gazete var.
Nasıl bence?
Tüfek mermisi mi? Suyda tüfek mermisi var. Benim korkuyorum. Ya, kurbağa var burada. Mantarlı kurbağa. Böyle bir şey oluşuyor.
Ya.
Hortum
Sen gitme, tamam oraya gitme. Tamam, nerede kurt? Ben öldüreceğim onu.
Beni takip ediyor. Aha, vurdu.
Ama vurabilirsin ki, öldürürsün. O kulede ne var biliyor musun?
Burası.
Ha.
Bak, yakın. Yok, yakın.
Oğlum tam bana yanlış yanlış.
Yazıyorlar.
Ama benzer.
Aa, bu kadar bile çıktı.
Lan sen nerede? Amına koydum, sen niye bana vuruyorsun? Onu vurmayacağım. Biraz döverim sana. Ha. Dur. Oo, yemek çıktı lan.
Yani alamıyorum.
Ay yemek yerim ya. Bana vuruyorlar ha. Abi dinle, sizi döveceğim ha. Sen git biraz odun gel ya. Odun şey yap. Odun geldi ne al.
Bize kapının altında kalmak istiyorum. İçeri bir tane
Abi cidden kalamayacak var. Ben geziyorum. Sen geziyorsun ben şey.
bir çıktı. Şey çıktı.
Müzik.
Bu işte. Bu. Böyle bir şey
Flüt mü çıktı? Al bence. Al.
Aldı. Yerlere gezdi.
Ben gece oldu. Şimdi oyun kasıyordu.
Aa, burada bir var.
Ateşi.
Kurbağa buldum. Burada bir üstü var. Burada yeşil bir anahtar var.
Ama burada biraz var. Dur beze bak.
Aa, kurbağa var. Tamam mı?
Külle.
Senin etini afiyete yiyeceğim.
E, oğlum onu şey yap. Ateşe koy. Gerizekalı. Öldür. Benim de hatta yemek hazırlıyor.
Yaptım ben bunu. Öldürdüm kurbağa.
Gece yaklaşıyor, gel.
Burada bir tane mantar buldum.
Gel lan, tamam gel hadi.
Aa, zaten etini
Üf,
Aa, ben de kurbağa değilim.
Ölmüyor.
Şimdi. Ha, evet, iki tane buraya. Dur. Önce gel. Al onu. Tamam, nasıl bir şey? Gel lan videoyu al. Gel gel gel. Benim yerim var. Bırak bırak. Al gel. Bak. Bir tane vida. Vida.
Ne yaptın sen?
Şimdi 20 tane odun bulacağız. Şimdi bir yerine bakalım. Şu gerizekalı da bulmam.
Aa,
Evet.
ben acıkmışım.
346 kilometre. Can. Tamam. Acıktım.
Ben çok acıktım.
Yemek topladım. Sabah oldu. Bye bye. Vuramıyor mu? Of, gitme. Al al oğlum. Of, iki tane yemek var ya.
Ne yapıyorum?
Of. Bir geldi. Tren gel. Gel Tren gel. Kötü bir şey geliyormuş ve bu gece ateşimize geliyormuş. Tren, o zaman ne yapacağız? Bir sürü odun topla. Koş ve bir sürü odun topla. Yemek de topla bir sürü. 1000 tane odun. 1000 tane yemek. Git yemek topla biraz. Ya yemek toplayalım ama odun çok daha önemli. O dümdüz gelecek. Dümdüz ne oğlum? Kadar falan iyi evet. Evet. Şimdi ateşimiz falan yerleyeceğiz. Tamam tamam, bir sürü falan. Of, iki tane yemek de var ya. Hmm. Ben şöyle bir yemek lazım. Ben kurt öldürüp yemeğini yiyebiliyorsun. Ben bunu koymuş şuraya. Ha. Yemek
Eti güzel mi yani?
iyi para iyi şey.
Biliyor musun?
Açıktan ölüsünleri var ya. <clears throat> Sen bir de.
Yemek. Şey topladım. Çilek. Oğlum nasıl çilek ama bu çilek. Yaban mersinine benziyor ya.
Benim burası üzüm sandım.
Şöyle benziyor. O şu anda bana bakıyor. Yok, aa yok lan. Bu sefer yok o zaman. Gerizekalı var var. Of, üstünden iyi şeyler çıktı. Gece şey olduğu zaman direkt hemen eve geleceksin. Yoksa bu kötü varlık evimize gelecek. Ya. Aç mısın? Evet tamam. Hepsini ateşe koy. Hepsini ateşe koy. Hepsini ateşe koy, tamam mı? Tamam ama bir şey olmadı. Bak, koydum şuraya bir tane. Bir yaklaşık koyacağım. Tamam, ne olacak? Oha lan bir şey. Ben gelecek bu. Dur dur. Şimdi Serhan. Biri bize geliyor mu? Oğlum gelecek mi? Nerede? Ben göremiyorum. Öldüreceğiz onları. Bir tane 20 falan. Öldür. Bizim alanları bu. Et yeni bak bunlar. O para var. Ne kadar param var? Gece saldırıyor olacak değil mi? Evet, ben de geri gitsem param var. Şimdi ben odun toplayacaktım her yerden. Ben de şey yapacağım. Gel oğlum, hayır öyle değil. Pardon, çok kolay işte bugün. Bir çok kolay. Koşma tıklıyor bu arada. Koşabiliyorsun en koşma tıkladığın zaman ama canın gidiyor.
Sonra da canımız mı gidiyor?
Ay, canımız değil ya. Can fazla gidiyor.
Ha, burada yemek var.
Önemli bir şey herhalde olur mu? Dur bir de bir 20 falan dedi bak. Şaka. 4 tane. Nasıl şey var?
Ay gidelim mi?
5 on oldu.
Ay gidiyorum.
Eşya atma.
Hiç sonunda bu eve girmedim ya.
Atla. Atla biri geliyor herhalde. Ya Serhan kurt öldür.
Bak
Hemen. Bak bir tane ev var. Gel. Serhan şimdi sen gideceksin, bir şeyler toplayacaksın.
burada bir şey var.
Git sen şimdi odun topla biraz.
Burada çubuk var. Bunlarla olta.
Git odun topla.
Bununla olta yapabiliyor musun?
Hmm. Ha, sandık lan.
Ben bir sürü olta alıyorum.
Tezgah lan bu. Ay ya ne sandıkta çıkabilir ki?
Ben sana o olta alıyorum.
Yani. Ne kitap.
Olta alacağım ben.
Kurt lan.
Kendimize olta alacağım.
Olayla gelirse. Gerçek olaydan için.
Olta aldım kendime. Hemen oldu mu?
Yok oğlum olta falan ya. Şimdi git odun topla dedim ben. Aa o ateş edecek. Tamam git odun topla sana gerizekalı. Bak ateşten dolayı odun gidiyor. Koy.
Abi olta.
Koy. Yemek ye oğlum o zaman.
Yemek yok.
Topla.
Hiç
Baba baba.
Ben odun topluyorum ya, ben öleceğim.
Git o zaman tavşan falan ye.
Ben de öldürüyorum.
Bu ne lan? Ya bu ne manyak? Gel oğlum, o zaman gel ben sana yemek buldum bir tane. Yemek bulamam. Bak falan da yeniliyor.
Hı, ölmeyeceğim.
Ağacın yanına falan. Şimdi bir tane gerizekalı öldüreceğiz.
Kayıtta mı lan video?
Tabii ki de.
He, tamam. Ben korktum.
Kayıtta olmasa tüm her şeyimiz gitmişti. Ama baba gece yaklaşıyormuş.
Oha.
Tamam hemen git odun topla demedim ben sana. 1000 trilyon kere. Allah derim ya.
Odun
Evet, tamam, topla. <laughs>
odun arıyorum. Bu ne lan? Oğlum bu ne lan? Uzay şeyi.
Aç mısın?
Ama havuç buldum.
Aç mısın Bora? Oğlum gece yaklaşıyor derim. Gece yaklaşıyor bak. Etraf kararırsa hemen direkt geleceğim.
Ne? Pervane. Pervane. Lütfen.
Bence eve gelmem.
Bunu
Bize dur, bize bir şey geliyor.
yemek istiyorum ben.
Herhalde o geliyor. Evet, bu büyük kuş geliyor.
Ben şey geliyoruz. Ben hala bizim yere geliyorum.
Kaç.
Daireye gidiyorum.
Bak kuş uyandı.
Ben dairedeyim. Ben
Öldüremezsin. O seni öldürür var ya. Senin sana sokar oltayı.
Yok.
Böyle etrafta hareket et.
Etrafta hareket ediyorum.
Şuna yap şuna şuna.
Hakikaten gidip götürmeye çalışıyorum. Ayaklarıyla tut biraz götüreceksin.
Seni küçük baykaş.
Baykuş. Bay baykuş.
Gel.
Bay bay baykuş.
Tamam, şu an iyiyiz herhalde. 5. günü.
Baykuş.
Ama oğlum 2 saat falan sürüyor ya bu arada.
Bay baykuş. Bay bay baykuş.
5 gün falan.
Gitti gitti. Gidiyorum. Kaçtı. Ben bulduğum şeyleri koydum.
Tahta var mı?
Hatta
Tamam koy koy koy. Tahta falan da koy. Her şey koy oğlum ya.
hiçbir şey yok ki yanımda.
Lan. Ne koyacağım ben oğlum? Gel lan gel, çıkma dışarıya. Sesim değişti zaten ya.
Bay baykuş seni öldürür yer. Zaten senin kaçtığın yok.
Odun, bak odun en az en lazım olan şey odun ya, yemek. Oh, 6.
6.
gündeyik.
gün.
Şimdi birazdan gelir o. Bir tane iyi bir şey bulmak için biraz da balta lazım orada. Oha.
Hı.
Eşya yapmak herhalde önemli var. Önemli. Hemen bir sürü odun topla. 20 tane odun var.
Ezilmiş kuş buldum.
Ezilmiş mi?
Yiyeceğim ben bunu. Büyük olmuş.
Yeme onu. Yemezsin ki zaten. Gri mi?
Hı hı.
Onu yeme. Getir onu. O tüccar için lazım.
Tamam. Arıyorum yoruldu.
Oha ben seyir mi?
Yok.
Sana ben alacağım. Alfa kurt herhalde oğlum.
Yavru mu geliyor?
Öyle.
Geliyor.
Öldüm ben.
Ama benim hiçbir şeyim yok. Neyse sen bunu izle.
Benim de almam İzlemiyoruz ki. Oha lan pahalı orada.
Neyse ben devam ettim.
Ben izleyemiyorum seni. O zaman ne yapacağız? Kardeşler, oyunu bitireceğiz. Yani öyle. Ailemize bir şey alamıyorum ya. Ne kadar değişik.
Aa, anam, anam bu ne?
Servan gel. Çık sen de. Sen gelsene benim yanıma.
Koşuyorum. Oo, oltamla vurdum. Oo, oo.
Ya baltayla vurmam.
Oltamla
Bak bay bay arkadaşlar. Bitti video. Rafa Silva.
Ha, ve baltayla dövüyorum.